Evet. Normal 6'ya 5 fındık bahçemizi Allah nasip ederse aşılı fındığa döndüreceğiz arkadaşlar. Dikim çukurlarını görüyorsunuz. Bura benim kendi bahçem. Kendi bahçemde komple aşılıları dönüyorum. Bu sene Allah nasip ederse komple tarlalarım artık aşılı fındık olacak Allah'ın izniyle. Evet, görüyorsunuz. 6 metre arkadaşlar aralarımız normalde. Zaten tarlalarımız ocak sisteminde genişti. Normalde aşılı fındığı biz tamam. Aşılı fındığı biz en aşağı 6'ya 4 tavsiye ediyoruz. Ben 6'ya 5 dikiyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bakacağız ara mesafeleri nasıl kapatacak, ne yapacak. Ona göre ileriki zamanki uygulamalarda, ileriki çekimlerimizde göreceğiz Allah nasip ederse. Şu anda dikelim, tarlalarımızı dönüştürelim. Amacımız bu yönde. Evet. Hazırlıklar tüm hızıyla devam arkadaşlar. Burguyla toprak biraz daha ince oluyor arkadaşlar. Bu da dikerken bize kolaylık sağlıyor. Kepçeyle biraz kaba toprak çıkıyor. Ben burguyu beğeniyorum. Normal ağaçlarımızın büyüklüğünü görüyorsunuz. Bu ağaçlar gibi olacak aşılı fındıklar arkadaşlar. Artık çalıdan Allah nasip ederse ağaca döneceğiz. Evet, çalı. Allah'a şükür o da bunca sene bize fındık verdi. Ama artık dönüşümlü olarak aralara dikerek zamanla ocakları seyrelte seyrelte ağaç sistemine Allah nasip ederse döneceğiz arkadaşlar. Kademeli olarak. Fındık artık ceviz ağacı gibi olacak.
Evet, aşılı fındık üretiminden bahçemize de o kadar güzel bakımlar yapamadık arkadaşlar. Tek avantajımız biz ocak sisteminde dahi dikimlerimiz 6'ya 5. Öyle 3'e 3, 2'ye 2 fındık bahçesi olmaz arkadaşlar. %80 Giresun yağlısı bu bahçe. Yine Allah nasip ederse belki Giresun yağlısı dikeceğiz buraya. Diğer bahçemizde deli savaya döndüreceğiz. Aşılı Giresun yağlısı, aşılı deli sava bahçelerimiz oluşacak. Evet, görüyorsunuz.